Evet arkadaşlar, ölçtük aracımın orası. Yanından ölçüyorum maalesef. Şöyle göstereyim. 100 santime geliyor. Yani bir ölçelim dedik. Normalde yol ne kadar geliyor bakalım. Tabii yolun kazmam lazım altını. Oho, çok gidiyor. Şöyle bir ölçeyim ya basitçe. Arkadaşlar yol da aynı. Hemen hemen 90'a geliyor. Yani 100 santim, 110 santim, 120 santime yakın kar var. Evet arkadaşlar, Efsane Kuşçular kanalına hoş geldiniz. Yine başladık, aşağı doğru iniyoruz. Bakkala ihtiyaçları karşılayacağız. Yol burası işte, bakın görüyorsunuz. Yolu aça aça gidiyoruz.
Zor şartlarla gidiyoruz arkadaşlar.
Otomatik tüfeğimizi de aldık. Evet Cevat Tuncer, kaç metre kar var?
Evet, bazı yerlerde 1,5 metre falan kar var.
Yol burası.
Şu an bulunduğumuz bölgede 1 metre yakın kar var arkadaşlar. Yer yer 1,5 metre, yer yer 2 metre kadar çıkmasını bekliyoruz. Maşallah diyoruz, yağsın diyoruz.
Evet. Yağsın.
Bizim için sıkıntı yok.
Yolumuzu açıyoruz. Bakın buralar hep yol.
Yolu açıyoruz. Köyün hizmetindeyiz.
Evet. Sinop'ta şu an yoğun bir kar var. 3 gündür devam eden kar. Yollar kapalı. Şöyle göstereyim. Biz açıyoruz yolları. Tabii yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz. Yollar kapandı.
Yürümekte de bayağı zorlanıyoruz bu arada.
Araçlar kar altında kaldı. Şöyle devam edeyim.
Duman. Gel evlat gel. Aşağı.
Tabii mecbur tüfeği aldık. Ne olur ne olmaz diye. Görüyorsunuz arkadaşlar, buradan dozer geçti. Ama nafile. Köpekler de orada oynuyor. Biz de gelecekler şimdi onlar da.
Duman gel oğlum gel. Gel.
Evet arkadaşlar, yolun kenarındaki kar kalınlığını göstereyim size şöyle. Evet. Cevat Tuncer, hayatında böyle bir kar gördün mü?
Yok, hayatımda ilk defa böyle bir kar görüyorum. 1983 doğumluyum.
Evet.
Böyle bir kar daha hayatımda görmedim. Ama daha göreceğiz bundan sonra inşallah.
Evet, şöyle göstereyim.
Hadi gidelim hadi.
Yolumuzu aça aça gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yol komple kapalı. Görüyorsunuz. Buradan hiç geçiş olmamış. Evet, şu an gidiyoruz. Yol açılmış. Bizim insan yolu açıyoruz. Şöyle devam ediyoruz. Tabi düşmezsek. Hala kar devam ediyor. Köpekler görüyorsunuz nasıl gidiyor. Köpeklerle gidiyoruz.
Arkadaşlar kar şiddetini bugün yine arttırdı.
Aman. Gel oğlum gel. Gel. Sen neredesin sen? Neredesin?
Köpeklerle gezmeye çıktık.
Toraman.
Görüyorsunuz araçlar falan hepsi kapalı artık. Araçlar kapanmış.
Toraman.
Yollar kapanmış.
Toraman.
Bak burada bir insan yolu var.
Gel. Gel.
Görüyorsunuz.
Aslan hadi gel.
Bu yollar hep kapalı. Her yer kapanmış arkadaşlar. Sinop'tan herkese saygılar, sevgiler. Yollar kapalı, araçlar kapalı. Böyle günlük ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Yoldan giderek. Bayağı bir yol var burada. 2-3 kilometre bakkala. Böyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar, buzlanmayı göstereyim size. Görsel olmuş resmen. Görüyorsunuz karı. Görüyorsunuz buzlanmaları. Evet arkadaşlar, köpeklere ekmek aldık. Yoğun kar var. Şöyle göstereyim. Geç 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 geç. Geç. Oradan al. Oradan al. Geç. Hadi in. Çok acıkmışlar arkadaşlar ya. Al. Si. Arkadaşlar işte böyle elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar kar kalınlığını. Siz tahmin edin kaç santim olmuş burası. Sadece burası yol. Bakın şuradan doğru kar geliyor. Görüyorsunuz. Yine başlıyor. Zaten Sinop tarafı, merkez tarafı hiç gözükmüyor. Göstereyim arkadaşlar. Yorumda yazın bakalım kaç santim burası.